Gebze'de çöken binada aynı aileden dört kişi hayatını kaybetmişti. Sonrasında Gebze'de yirmi bir binada tahliye edilmişti. Şimdi farklı noktalardan da ne yazık ki binalarda hasar haberleri gelmeye başladı. Darıca'da iki bina daha tahliye edildi.
Bütün binalarında yüzde doksan dokuz çatlaklar var.
Önce Gebze, şimdi de Darıca ve Çayırova. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde iki, Çayırova ilçesinde de bir bina kolonlarında oluşan çatlaklar sebebiyle tahliye edildi.
yirmi dokuz Ekim'de Arslan Apartmanı çökmüştü ve enkazda Bilir ailesinden dört kişi hayatını kaybetmişti ve o günden beridir bölgede hasar tespit çalışmaları sürerken bu sefer de Darıca'da, yani Mevlana Mahallesi enkazın bulunduğu alana yaklaşık beş kilometre uzaklıkta şu anda Kosova sokağında, bakın bu görmüş olduğunuz dört katlı binada yine kolonlarda çatlak ihbarı geldi ve şu anda Darıca ekipleri burada binayı mühürledi ve vatandaşları da tahliye etti.
Eşyalarımız içeride kaldı. Hiçbir şeyimizi alamadık yani sadece temel eşyalarımızı alabildik. Başka her şeyimiz içeride. Mühürlediler bütün binaları. Altlı üstlü. Girişler yasaklandı.
Gebze'de yıkılan binanın ardından yirmi bir bina tahliye edilmişti. Daha sonra üç binadaki kırk iki kişi daha kolon çatlağı nedeniyle tahliye edildi. Bu kez de Darıca'da dört katlı ve üç katlı iki binanın kolonlarında meydana gelen çatlaklar sonrası binalar boşaltıldı.
Bina kırk altı yıllık.
Gürsel amca.
Çatlaklar on on beş gün içinde olmuş. Başka yok. Karşı binada arkadaş, komşular bizimkiler de vardı ama nedir ben kendim görmedim.
İki binadaki dört aileden toplam on beş kişi belediyenin sosyal tesislerine yerleştirildi. Çayırova'da da dört katlı binanın zemin katında bulunan mobilya dükkanının kolonlarında ve tavanında çatlaklar oluştu. Binada oturan beş kişi tedbiren evlerinden çıktı.
Kolonun diğer parçaları falan koptuğunu gördüm. Tavanda çatlak gördüm. Kirişlerde çatlak gördüm. Toplamda beş kişi, bir aile üç kişi çocuğuyla beraber. İki de e, yabancı mesele arkadaşlar kalıyordu.
Ekipler bina üzerinde inceleme başlattı.
Gebze'de olan olaydan dolayı tedirgin oldum. Binayı boşaltmayı düşünüyorum.